Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Anıl Çalışkan. Bugün sizlere ikinci el laptop alırken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda bilgiler vereceğim. Ben sekiz yıldır bilişim sektöründe çalışıyorum ve son zamanlarda çevremden en fazla gelen soru ikinci el laptop alacağım, ikinci el bilgisayar alacağım, nelere dikkat etmem gerekir konusunda birçok soru geliyordu. Ben de bununla ilgili bir video hazırlamaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar ikinci el bilgisayar ben de alıyorum. İkinci el laptop ben de alıyorum. İkinci el laptop alırken öncelikle laptopun bulunduğunuz şehirde çevrenizden biri olmasına özen gösterin. Şehir dışından laptop almanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani ulaşabileceğiniz ve laptopu görüp gidip test edebileceğiniz bir cihaz olmalı. Satıcının yanına gittiniz. Öncelikle bilgisayarın genel durumunu bir kontrol edin. Ekranı kapatıp açın. Menteşelere dikkat edin. Ee, sağında solunda vuruk kırık var mı ve e, büyük bir darbesi var mı? Bunlara dikkat edin. Sonrasında bilgisayarın hard diskini, RAM'ini, işlemcisini, ekran kartını, bunları detaylı olarak test etmeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili size programlar tavsiye edeceğim. Daha doğrusu benim kullandığım bir program var. Bu videonun açıklama kısmına o programın linkini bırakacağım. O programı indirip test edebilirsiniz bilgisayarı detaylı olarak. Bunların nasıl kullanıldığını ayrı bir videoda size anlatacağım. O videoyu da sağ üst köşede çıkan bağlantılar kısmından girip izleyebilirsiniz. Testleri detaylı olarak yapın. Hard diskinde sorun var mı? Hard diskinde problem varsa şayet bilgisayar çok yavaş çalışır. E, açtığınızda kilitlenebilir. Yani rahat kullanamazsınız kesinlikle. RAM'inde sorun varsa mavi ekran hatası verebilir. Farklı hatalar verebilir. Yani başınıza ciddi sorun çıkarır. İşlemcisinde sıkıntı varsa yine aynı şekilde cihaz bir süre sonra kendini kapatabilir. Ekran kartında problem varsa bu tarz sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlarla karşılaşmamak için mutlaka cihazı almadan önce detaylı olarak kontrol etmeniz gerekiyor. Bu programlar e, size yardımcı oluyor. Bilgisayardan hiç anlamıyorsanız eğer yanınıza bilgisayardan daha iyi anlayan birini alıp gitmenizi de tavsiye edebilirim. E, parçalarını test ettiniz. Alıcıya şunu sorun. Bilgisayar daha önce hiç tamir gördü mü? Bilgisayarın bakımları yapıldı mı? Bilgisayar nasıl kullanıldı? Yani çok fazla oyun oynandı mı? Video kurgu, montaj veya çizim, render işlemleri yapıldı mı? E, çünkü bunlar önemli detaylar. Bilgisayarı işte ne kadar fazla oyun oynarsan, ne kadar fazla render alırsan yıpratan detaylar. Daha önce bilgisayarın içinin açılıp açılmadığını da şöyle anlayabilirsiniz. Bilgisayarın arkasını çevirin, vidaları tam mı değil mi? Vidaların üstünde mutlaka tornavida izi olur. Yani tornavidayla açarken sonuçta ya vidanın boyası atıyor ya da vidaları zorlayabiliyorsanız Bunları sorun. Bilgisayarın tamir görüp görmediğini sorun. E, sonrasında e, bilgisayarın piyasasını almadan önce sahibinden, Letgo ve diğer ikinci el ürün satış sitelerinden mutlaka piyasasını araştırın. Yani fazla para vermeyin. Cihazı alırken iyice de öldürmeyin. Mutlaka bilgisayarı test etmeye giderken bir U S B kesinlikle götürün. Bilgisayarın tüm U S B portlarını kontrol edin. İmkanınız varsa bir modeme bağlayabiliyorsanız R J kırk beş portunu kontrol edin. E, cihazı açıp mutlaka bir Wi-Fi'ye bağlanın. Wi-Fi adaptöründe veya antenlerinde bir problem var mı? Bunu kontrol edin. Yani e, herhangi bir Wi-Fi'ye bağlanın veya telefonunuzdan internet paylaşın. Telefonunuzdan paylaştığınız internete bağlanın ve İnternete çıkın. Şöyle bir iki dakika internette gezinin. Hoparlörleri mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl test edebilirsiniz? Denetim masasında ses bölümünde, ses bölümüne girdiğinizde sınama özelliği var. Tüm bilgisayarlarda var bu. Windows onun özelliği. E, Hoparlörleri mutlaka sınayın. Sağ hoparlör, sol hoparlör, ses nasıl geliyor, cızırtı var mı, herhangi bir problem var mı? Buradan anlayabilirsiniz bunu. Bilgisayarda mutlaka ölü piksel testi yapın. Bunu götüreceğiniz flash belleğin içine de atabilirsiniz video olarak veya bilgisayarı Wi-Fi'ye, internete bağladığınızda Google'dan ölü piksel testi diye yazın. Bununla ilgili bir sürü YouTube videosu ve hatta bununla ilgili bir site de var. Oraya da girip bilgisayarın ekranını detaylı olarak test edebilirsiniz. Ufak tefek ölü pikseller olabilir. Fakat büyük bir ölü piksel varsa bu sizi bilgisayarı kullanırken, film izlerken, video izlerken veya bir herhangi bir resim, müzik, video montajı yapacaksanız bu tarz işlerle uğraşırken sizi rahatsız edebilir. Böyle bir hata varsa bunu mutlaka sahibine söyleyin. Bununla ilgili ufak bir indirim isteyebilirsiniz sahibinden. Arkadaşlar bilgisayarın mutlaka güç soketini, adaptörün takılı olduğu, yani adaptörün takıldığı soketi bir iki yüz yirmi volt prize bağlayarak kontrol etmeye çalışın. Yani adaptörü taktığınızda, soketi oynattığınızda e, tabi zorlamayın ama soketi çok hafif oynattığınızda e, elektrik kesiyor mu, güç kesiyor mu, bilgisayarı sorunsuz şarj ediyor mu? Buna dikkat edin. Bilgisayarın bataryası, bataryasının sağlamlık testi için bunun bir yöntemi var. Bunu da yine bilgisayarı test ederken e, yapmanız gerekenler videosunda size detaylı olarak anlatacağım. Oradan izleyebilirsiniz. E, bunları kontrol edin. Ee, dediğim gibi cihazın genel durumunu kontrol ettikten sonra hiçbir problem yoksa ve satıcı da sizde bir güven sağladıysa, yani bu testleri yaparken satıcıyla sürekli iletişim halinde olun. Bilgisayarla ilgili işte detaylı özellikleri sorabilirsiniz. Satıcı da size güven sağladıysa Bilgisayarı test programlarında da herhangi bir sorun görmediyseniz bilgisayarı alıp sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. İkinci el bilgisayar almak biraz şans işi. Biraz da bilgisayarı almadan detaylı olarak test edip parçalarından emin olduktan sonra alıp uzun yıllar boyunca kullanabilirsiniz. Çünkü günümüzde sıfır bilgisayarlar maalesef ülkemizdeki kur ve ekonomik politikalardan dolayı gerçekten çok pahalı. Ortalama eli ayağı düzgün bir bilgisayar, yani iki bin yirmi bir Nisan ayı itibariyle sekiz on bin liradan başlıyor, on beş yirmi bin öyle gidiyor ve ikinci el bilgisayarlar ciddi anlamda cebinize tasarruf sağlayabiliyor. Ama tabii dediğim gibi bu saydığım özelliklere dikkat ederseniz ikinci el bilgisayarı aldıktan sonra başınız ağrımaz. Daha rahat kullanırsınız, daha güvende kullanırsınız ve uzun yıllar kullanabilirsiniz. Şunu da kesinlikle yapmalısınız. İkinci el bilgisayarı aldıktan sonra bakımlarını mutlaka yaptırın. İşlemci bakımını, iç temizliğini, termal macun yenilemesini yaptıktan sonra çok daha rahat kullanabilirsiniz. Ve şunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bilgisayarda normal bir hard disk varsa ve performans ihtiyacınız varsa cihaza bir S S D disk taktırabilirsiniz. S S D disk normal mekanik disklere göre yaklaşık yedi sekiz kat daha hızlı çalışan tamamen elektronik bir disk ve bilgisayarınıza ciddi oranda performans kazandırıyor. Atıyorum dört gigabayt i üç işlemcili, işte beş yüz gigabayt hard diskli bir bilgisayara yüz yirmi gigabayt bile bir S S D disk taktığınızda cihazın açılış süresi ortalama on on beş saniye gibi bir sürede açılıyor ve açıldıktan sonra direkt işlemlere, yani web tarayıcı açabiliyorsunuz, programları başlatabiliyorsunuz, çok daha hızlı kullanabiliyorsunuz. Bu genel kullanımda da ciddi oranda fark ediyor. S S D disk kesinlikle tavsiye ederim. Uzun yıllar boyunca kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Sizlere bir ön bilgilendirme olmuştur ve ikinci el bilgisayar alırken bunlara dikkat ederseniz sorunsuz uzun yıllar boyunca aldığınız bilgisayarı kullanabilirsiniz. İkinci el bilgisayar alırken neleri test ettiğim konusunda çektiğim videoya da sağ üst köşede çıkan kartlardan ulaşıp izleyebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoların devamı için, farklı videolar için bir öneriniz varsa mutlaka yorumlar bölümüne bunu yazın. İstediğiniz konularda farklı videolarda çekebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.